Selamünaleyküm hocalarım, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzun konusu 2021 KPSS ile ilgili olacak. Birçok hocamız sınava girdi ve şu an bekleme sürecinde. Benim arkadaşlarım da aynı, çok samimi olduklarım. Bugün sizlerin yanında olma amaçlı veya ben bu süreci nasıl yönettim, bununla ilgili biraz sizlere bahsetmeye çalışacağım kendi tecrübelerimden. Öncelikle kendimi tanıtayım. Ben Bünyamin, özel eğitim öğretmeniyim. 2020 KPSS sınavına girmiştim. O daha sonra bir kurumda çalışıyordum, rehabilitasyon merkezinde. Daha sonra da 2021 KPSS ile ilgili kanalımda videolar çektim. Şu an 2021 KPSS bitti. Sınava ben de girmiştim. Evet hocalarım, şimdi sınava girdiniz. Sınav bitti. 2021 KPSS. Şimdi ne yapmalı? Sizlere öncelikle şunu tavsiye ediyorum. Tamam, ben de sizler gibi netlerime baktım, netlerimi hesapladım, sağa sola sordum, geçen sene netlerine baktım, şunları yaptım, bunları yaptım. Tamam. Hani siz de yaptınız, yapmanız da çok normal. Ama şunu unutmamanız gerekiyor ki ilk önemli tavsiyem, yorumlara, insanların söylediklerine bakmayın. Çünkü sınava binlerce kişi giriyor ve sizin izlediğiniz videolar ve baktığınız yorumlar sayısı çok az. Hani onlara bakıp genelde bir şeyler söylemeye çalışmak çok mantıksız olur. Çünkü sınava giren kişi sayısı fazla, ortalamaları bilmiyoruz, standart sapmayı bilmiyoruz, işte ne bileyim puanlar belli değil, sıralamalar, kaç kişi girdi vesaire. Dediğim gibi şu an sizin tek yapmanız gereken, hani tamam netlerinize bakmış olabilirsiniz, puanlarınıza vesaire. Sadece beklemek ve ertelediğiniz, yapmak istediğiniz, gezmek olabilir, sevdiğiniz insanlarla vakit geçirmek olabilir, kitap okumak olabilir, spor yapmak olabilir. Sadece bunları yapın. Sınavınız çok kötü geçse bile, bakın sınavınız çok kötü geçse bile sınav sonuçları açıklanana kadar hiçbir şekilde sizlere ders çalışmanızı tavsiye etmiyorum. Etmiyorum, gerek yok. Yani 16 Eylül şuradan kaç gün kaldı ki? 3 hafta falan kaldı. Bırakın, kendinize biraz vakit ayırın. Dediğim gibi ben o şekilde yaptım. Sınav sonucu açıklanana kadar. Hiçbir şekilde. Hatta bir yerde işe başladım. Tamam, benim atamalarım iyidir, şunlar bunlar. Hani o ayrı mesele. Hani istediği kadar iyi olsun ve kötü olsun. Şu an mesela arkadaşlarım vardı. Buraya Denizli Enes hocamın yanına geldim. Onun da YouTube kanalı var. Bırakırım aşağıya. Birkaç benim gibi 2-3 arkadaşım atama bekliyor. Sınava girip gelen bir hocamız vardı yine, Tunan hocam. Onunla ilgili videolar da çekmiştik. Sınavın nasıl geçtiğiyle ilgili. Ne oldu? O da mesela netlerine baktı. Sizler gibi düşündük biraz. Morali bozuldu. Bir yorum baktı, biraz sevindi. Bu iniş çıkışlar burada çok olacak. Bu süreçte Yaklaşık bir hafta boyunca ben video çekmedim. Video çekmememin sebebi de buydu. Hani insanlar biraz moralleri bozuktu, mutlu olanlar vardı, işte sıkıntılı olanlar vardı vesaire. Ondan dolayı video çekmedim ve biraz sakinleşmenizi bekledim. Hani yine arkadaşlarım gibi. Ben de çünkü o süreçte biraz sıkıntılı şeyler yaşadım. Ondan sonra hani elde var bir şey yok ki. Hani o kadar düşündüğünüz, ettiğiniz, üzüldüğünüz şey yok yani. Yapacak bir şey yok. Hani kısmet de varsa artık bu süreçten sonra olacak. Siz elinizden geleni zaten fazlasıyla yaptınız. Size düşeni yaptınız. Hani ne oldu? Sınavınız kötü geçmiş olabilir. Sınav anında bir şey yaşamış olabilirsiniz vesaire. Şu an bunların hiçbirini lütfen düşünmeyin. Videonun başında söylediğim gibi. Ne yapın? Yapmak istediğiniz şeylere odaklanın. Çünkü istediğiniz kadar hesap yapın. İstediğiniz kadar şeyler yapın. Hani tam tutturamayacaksınız ve hani bu süreçte konuşanları hiçbir şekilde dinlemeyin. Yani bir baktım bir alan vardı mesela, söylemeyeceğim şimdi. Dediler ki ortalaması şu olacak. Yorumlara yazın. Ya saçma ya, saçma ya, olmayacak. Hayır. Kendinize zaman ayırın. Çünkü bu süreçte çok ciddi anlamda çalıştınız. Emek sarf ettiniz, tamam. Yoruldunuz ama bu süreçten sonra artık ertelediğiniz şeyleri yapmanın bence vakti geldi. Ben de hem sınava çalışmıştım. İşte bu dediğim gibi Enes Hocam'ın yanına geldik biz. Bir 5 kişiyiz mesela şu an burada. Farklı farklı alanlarda hepimiz öğretmeniz. Buraya geldik. Neden? Çok çalışmıştık. Kimisi KPSS çalıştı, kimisi yüksek lisans, kimisi ücretli öğretmenlik vesaire. Bir hafta dedik ki yeter artık ya, gelelim biraz kafa dinleyelim burada. Size bunu tavsiye ediyorum sizlere. Biraz kafa dinleyin. Gidin doğaya çıkın. Bak benim gibi mesela burada çok sakin güzel bir ortam var. Hani bu imkanınız yoksa internetten videolar izleyebilirsiniz. Sevdiğiniz insanları arayabilirsiniz. Bu süreçte ertelediğiniz kişilerle ve yapmak istediğiniz şeyler olabilir. Hani bunu sürekli bakın <laughs> söylüyorum. Çünkü yapın yani, istiyorum bunu yapmanızı. Çünkü bunlar size iyi gelecek. Hiçbir şekilde sınavınız 2021 KPSS hazırlanan ve hazırlanmışsanız ve sınavınız iyi ve kötü geçse bile bekleyin. Hiçbir şekilde Ağustos ayında hiçbir şekilde ders çalışmayın. Benim tavsiyem hani çalışmazsanız güzel olur. Tabii ki de size kalmış yani, bu sizin hayatınız, sizin geleceğiniz. Ne yaparsınız? Eylül'den sonra bence sınav sonucundan sonra her şey az buçuk belli olur. Ondan sonra çalışmak isterseniz çalışırsınız. Ama 2022 KPSS ilk defa hazırlanacaklar varsa bence yavaştan başlamaları gerekiyor. Şu an plan program yapabilirler. Neye çalışacaklar, kime çalışacaklar, ne kadar çalışacaklar. Çünkü çoğu kişi çalışıyor. Bana Instagram'dan çok yazıyorlar mesela, hocam nasıl çalışalım, nasıl yapalım diye. Onlarla ilgili de videolar da gelecek. Şimdilik hocalarım söylemek istediklerim bu kadar. Sizin de bu süreçte sormak istediğiniz veya söylemek istediğiniz varsa, ama lütfen netlerim şunlar, atanır mıyım, atanamaz mıyım gibi sorular olmasın. Çünkü hani soruyorsunuz, size cevap vermeye çalışıyorum ama net bir şey söylemiyorum hiçbir şekilde. Kimseye de söylemedim, söylemeyeceğim de, söyleyemem de. Çünkü yanlış olur. Dönüp bana hocam atanacaksınız, puanınız çok güzel dediniz ama böyle oldu. Böyle şeyler istemiyorum yani, gerek yok. Ondan dolayı Böyle şeyler yazmazsanız çok mutlu olurum. Ama süreçle ilgili olabilir, farklı konularla ilgili olabilir, çalışma, meslek, çekmemi istediğiniz videolarla ilgili olabilir. Yorum kısmına yazabilirsiniz. Bu eleştiri, görüş hiç fark etmez. Şimdilik söylemek istediklerim bu kadar. Kanala abone olup beğenirseniz ve yorum yaparsanız gerçekten çok güzel olur. Benim için de ayrı bir motivasyon oluyor bunlar. Kendinize iyi bakın hocalarım. Hoşça kalın.